Değerli meslektaşlarım merhaba. Yaklaşık bir hafta önce yapmış olduğum Türkiye Aşçılar Federasyonu adaylık durumu sizlerle paylaştım. Gerek telefonda, gerek yüz yüze, gerek yazılı sözlü mesajlarınızı aldım. Güzel, samimi, destekleyici, yapıcı yorumlarınız için çok teşekkür etmek üzere karşınızda olmak istedim. Tabii ki duyduğunuz içten güven bana daha fazla sorumluluk hissettiriyor. Biz her bölgeyi, her ili, her mutfağı, her emektarı birlikte kucaklayacağız. Federasyonumuzun mutfağı ile ön plana çıkan tüm illerimizi ve bu konudaki yükselen eski yeni tüm değerlerimizi destekleyen bir yapıda olması bizim temel hedefimizdir. Her birinizi saygıyla selamlıyorum.